Kenan Erçetingöz'le Yüz Yüze'ye gelecek hafta genç ve güzel oyuncu Hazal Kaya konuk olacak. Hazal Kaya hakkında çıkan şehir efsanelerini ilk kez yanıtlıyor.
Bu şehir efsanelerini bugün bitirelim diyorum.
Hazal Kaya sinirlenip kapı kırdı mı?
Kapıyı vurdun, kırdın, çıktın.
Hazal Kaya kavgacı biri mi? Dizi setlerinde kavga çıkardı mı?
Hep kavga çıkaran kız sen misin gibi oyuncu arkadaşlarınla, yönetmenlerle, onlarla bunlarla orada da sinirli hareketler yapmışçasına iddialar var.
Evet. Hı.
Egon mu yüksek?
Genç yaşta gelen şöhretle birlikte şımardı mı?
on altı yaşında başlamış olmak gerçekten çok zor bir yaş.
Hı hı.
Yani oradan gelen bir şımarıklık var mı?
Adını Feriha Koydum dizisinden neden ayrıldı?
Ben gitmek zorunda kaldım. Onlar da devam etmek zorunda kaldılar.
Oyunculuğu bırakmayı neden düşündü?
Oyunculuğu bırakmayı düşündün mü?
Düşündüm, evet.
Aşk dizisinde Aslı Tandoğan'la kavga etti mi?
O set ortamı e, gerçekten
Aşk dizisinde hangi sahneye müdahale etti?
inanılır gibi değil.
Adını Feriha Koyduğumda bekaret sahnesini neden çekmek istemedi?
Bekaret kontrolünün çok kötü bir şey olduğunu,
Son iki dizisi yayından kaldırılınca ne hissetti?
benim dizim nasıl kaldırılır yani?
Oynadığı son iki dizi neden başarısız oldu?
Dizilerin niye başarısız olduğu?
Ben nasıl düşünüyorum?
Nebahat Çehre ve Vahide Gördüm'le sette kavga etti mi?
En son şey Aşkta Nebahat Çehre'yle de kavga ettin.
Tabii çok kavgacıyımdır ben.
Öyle mi?
Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ hakkında ne düşünüyor?
Beren için ne söylemek istersin?
Çağatay Ulusoy'la birbirlerine verdikleri söz neydi?
Birbirimize şey dedik sonra.
Çağatay Ulusoy'la aşk yaşadı mı?
Çağatay'la bir şey yaşadın mı, yaşamadın mı?
Mümkün değil öyle bir şey.
Ulusoy'la tekrar bir projede bir araya gelmek istiyor mu?
Hayatta oynamam.
Can Bonomo'yla aralarında çıkan aşk dedikodularına ne cevap verdi?
Can da oradaydı.
Bir ayda neden on kilo aldı?
Benim bir hastalığım varmış meğerse.
Çocukluk hayali neydi?
Gel, çok utanıyorum şu an.
Hazal Kaya'nın konuk olacağı Kenan Erçetingöz'le Yüz Yüze yirmi altı Ocak Pazar günü saat on beşte.